Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar günü olduğundan dolayı hafta içi pek elimiz değmiyor. Yani temizlik olsun, bakım olsun. O yüzden pazar günü yapıyoruz temizliğimizi. Hem biraz havalandırıyoruz, hem temizliğini yapıyoruz. Bu şekilde uğraşırız. İşte pazar günümüz de böyle geçiyor bu hayvanlarla. Hayvan sevgisi olmayan insanda insan sevgisi olmaz. O yüzden hayvanları sevelim arkadaşlar. Yani isteyene mesela ilerleyen zamanlarda bunlardan yumurta temin edebiliriz. Videoların devamı gelecek. Farklı cinslerden. İsteyene oradan yumurta temin edebiliyoruz. Yani farklı ırklarda. Yani diyeceğim bu kadar yani. Hoşça kalın, dostça kalın.